Merhaba arkadaşlar. Bugün One Piece'in son bölümünün spoilerı çıktı ve ben de bunu kaçırmak istemedim. İlk spoiler'da Kozuki Oden diye görünen o karakter kendisinin Toki'nin gücüyle zaman atladığını diyor. Ama tabii ki buna kimse inanmıyor. Ve bu Oden'in bir çizim olduğu belli oluyor arkadaşlar. Yani Kanjuro'nun işi. Bildiğiniz üzere son videoda tahminimi net Kanjuro olarak demiştim ve bu doğru çıktı. Gerçi aslında diğer teorilerde biraz vasat kalıyor. Sonrasında Ashura Doji Oden'i kesmeye çalışıyor ve bu Oden kanamıyor. Büyük ihtimal çizim olduğunu samuraylar buradan anlıyordur. Diğer spoilerde Ashura Doji ve Fake Oden'in arasında bir bomba patlıyor diye yazıyor. Ve çizim bombadan etkilenerek kayboluyor. Bu arada arkadaşlar, bir beğeni atarsanız bu videoya çok sevinirim. Malum yeniyim, büyümem için yardımınıza ihtiyacım var. Bir de eksiğim, hatam veya telaffuz etmede bir sıkıntım varsa yazarsanız sevinirim. Şimdi hepimizde tek bir soru. Bu bombayı kim koydu? Arkadaşlar, Kanjuro olamaz. Çünkü Kanjuro bir kişiyle beraber samurayları kurtarmaya gelmişti. 1004 sayıdaki o gizemli kişi de zaten halen ortaya çıkmadı. Büyük ihtimal tedavi eden kişi odur. Ve kaç bölümdür Jack'in yolda olduğunu biliyoruz. O Jack sonunda geliyor ve Inuarashi ile savaşacak. Diğer samuraylar da Momo'yu bulmaya gidiyorlar. Bu arada Momonosuke ve Yamato halen kaçıyorlar. Momo ve Yamato'nun her bölüm kaçtığını görmek beni nedense bir beklenti içine koyuyor. Bakalım yakında çıkar kokusu. Ve herkesin bildiği bir olay açığa çıkıyor bu bölüm. Orochi yaşıyor. Ah ne şaşırdık, vah ne şaşırdık. Hiç beklemiyorduk yani. Ve Kozuki ailesiyle ne problem olursa olsun Orochi Kaido'ya karşı saf tutacak. Bu kesindir. Son spoilerdaki bilgi yukarıdaki büyük savaşla ilgili. Law, Killer, Kid, Zoro ve Luffy Yonko'ları ayırmak istiyorlar. Büyük ihtimal Big Mom bu savaştan mahrum kalacak ama nasıl bunu başaracaklar çok merak ediyorum. Çünkü Big Mom uçabiliyor ve kimler indirebilecek onu gibi deli deli teoriler kafamda dolaşmıyor desem yalan olur. Neyse. Kid bunlara karşı savaşmanın cehennemde olmak ile aynı olduğunu söylüyor ve Luffy'nin cevabı ise ben o cehenneme çok gittim diye oluyor. Bu arada Oden demişken Oden'in bir Japon et suyu ile alakası olduğunu biliyor muydunuz? Bu videoda birkaç bilgi sunuyorum Kozuki Oden ile ilgili. Son olarak da haftaya mola yok. Yani bu da aslında güzel bir haberdir. Bölümle ilgili düşüncelerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.